Deprem haberiyle daha ekranlara getireceğiz. Bu kez depremin adresi Kayseri. Kayseri'de kısa bir süre önce 4,4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem yaklaşık yerin 7 kilometre derinliğinde, oldukça yüzeye yakın bir noktada meydana gelmiş durumda deprem. 4,4 depremin oluş saatine baktığımızda 18.16, yani yaklaşık olarak 5 dakika 6 dakika önce bu deprem meydana gelmiş durumda. Hatırlatalım, Kayseri'deki bu depremin öncesinde biz Kahramanmaraş'taki iki depremi konuştuk. 4,5 ve 4,1 büyüklüğündeki depremler, onlar da yüzeye çok yakın depremlerdi. Bu depremin bir öncesinde ise bu kez Osmaniye'de 4,1 büyüklüğünde bir deprem. Ardı ardına bölgede sarsıntılar devam ediyor. Geniş bir hattan bahsediyoruz ki şu an haritayı da ekranlara getirdiğimizde Kayseri, Kahramanmaraş ve Osmaniye üçgeninde meydana gelen sarsıntıların devam ettiğini söyleyelim. Dün 5,6 ve 5, 5,6 Malatya, 5 ise Adıyaman Gölbaşı'nda iki büyük sarsıntı daha vardı. Tabii ki Kayseri'deki bu deprem yaşanan 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremin bir artçı sarsıntısı mıdır? Yoksa az önce hocamızın söylediği gibi burada ortaya çıkan enerjiyle birlikte çevrede bulunan diğer fay hatlarına bir enerji transferi, enerji birikimi söz konusu olduğu için buralarda bir kırılma mı gerçekleşiyor? Tabii Kayseri için bunu şimdilik söylemek çok mümkün değil ama İncesu merkezli bir deprem yaklaşık yerin 7 kilometre derinliğinde meydana gelmiş durumda. Bu noktada şunu söyleyelim, uzmanlardan gelen uyarıyı da tekrarlamakta fayda var. Ardı ardına bölgede artçı şoklar yaşanıyor ki ağır hasarlı binalara girilmemesi, hatta o binaların yakınında dahi durulmaması gerekiyor. Çünkü gördüğümüz gibi birkaç dakika ile son bir saat içerisinde 3 farklı noktadan 4 tane büyük deprem diyebileceğimiz, hissedildiği zaman şiddetli şekilde hissedebilecek depremleri ekranlara getirdik. Şimdi bir başka haritamıza bakalım. Bu aslında son bizim 23 gündür yaşadığımız o sarsıntıların da bir özeti olması nedeniyle büyük önem taşıyor. Tabii 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki deprem ve o depremlerin ardından meydana gelen 10 binden fazla artçı şok var. Ama depremin 15. gününde Hatay merkezli, Hatay Defne merkezli 6,4 büyüklüğünde bir sarsıntı yaşadık ki bu artçı bir şok değil, bağımsız bir depremdi. Hemen ardından birkaç dakika sonra 5,8 Samandağ'da meydana gelen yine bağımsız bir deprem ve onun artçıları vardı. Ama hafta sonuna doğru yaklaştığımızda farklı depremlerle sarsılmaya devam ettik. Özellikle Niğde'nin Bor ilçesi 5,3 büyüklüğünde bir depremdi. Tuz Gölü fay hattı konusunda uzmanlar uyarılarda bulunuyordu. Uzun zamandır sessizliğini koruyan bir fay hattı. Dikkatler oraya çekildi. 5,3. Bir başka nokta Kadirli'de 4,1 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. Ki düne baktığımızda iki deprem 5 Adana, Adıyaman'da Gölbaşı'nda sabah erken saatlerde meydana geldi. Hemen ardından öğleye doğru 5,6. Ne yazık ki kayıplarımız var. İki vatandaşımız hayatını kaybetti. Enkazda kalan vatandaşlarımız vardı. 29 bina yerle bir oldu. Bugüne baktığımızda ise özellikle akşam saatlerine doğru ardı ardına biz deprem haberleri ekranlara getiriyoruz.
Önce Osmaniye'de 4,1, hemen ardından Kahramanmaraş'ta şu an bizim de yayınımızı gerçekleştirdiğimiz nokta olan 12 Şubat ilçesi merkez üssünde önce 4,5, hemen ardından 4,1 büyüklüğünde iki sarsıntı yaşadık. Şimdi ise Kayseri'de yeni bir deprem, 4,4 büyüklüğünde bir deprem. Ardı ardına dediğimiz gibi sarsıntılarla karşı karşıyayız. Bu noktada uyarmamız gerekiyor tekrar. Ağır hasarlı ya da orta hasarlı binalara girilmemesi gerekiyor. Çünkü artçı şoklar hala devam ediyor. Az önce uzmanımız da söylediği gibi yüzey kırıldı ama henüz faylar daha tam olarak o enerjisini boşaltmamış durumda. 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin 5'in ve